Mostar Gençlik, 2005 yılında üniversiteli öğrencilerin sosyal ve kültürel birikimlerine katkı sağlamak amacıyla oluşmuş, kültür ve medeniyetimizin değerleriyle yolunu çizen bir gençlik hareketi. Gençliğin medeniyet tasavvuru. Üniversiteli gençlik dernekleriyle faaliyetlerini sürdüren Mostar Gençlik Hareketi, yıllar içerisinde ülkemizin her ilinde var olan bir yapıya dönüşmüş ve bünyesindeki sivil toplum kuruluşlarını Mostar Gençlik Federasyonu çatısında birleştirmiştir.
Mostar Gençlik, birbirlerini seven insanların gönül birlikteliğinde buluşmasıdır.
Bilinçli insanlar yetiştirme sanatıdır.
Halisane gönüllerle bir olmaktır.
Mostar Gençlik faaliyetlerini kültürel ve sosyal etkinlikler, kişisel gelişim programları ve sosyal sorumluluk projeleri olmak üzere 3 alanda yürütmekte. Kültürel ve sosyal etkinlikler sayesinde birikimlerine birikim katan Mostar Gençlik, üye ve paydaş sivil toplum kuruluşlarıyla yapılan işbirliği neticesinde ülkemizin dört bir yanında yüzlerce noktada seminer ve söyleşiler gerçekleştiriyor. Aynı zamanda kandil ve kutlu doğum programlarıyla Ramazan ayını ve Kurban Bayramı'nı ihtiyaç sahiplerine ulaşmanın yegane fırsatı olarak gören Mostar Gençlik, bu bayram günlerine özgü hizmet faaliyetlerini de yerine getiriyor. Milli ve manevi değerlerini yakından tanımak için düzenlenen kültürel geziler sayesinde de bünyesindeki gençlere medeniyet bilinci kazanma yolunda kapı aralıyor. Her sene illerdeki Mostar Gençlik Teşkilatlarında başlayan bilgi yarışmalarının Türkiye finali ise İstanbul'da gerçekleştiriliyor. Mostar Gençliğin en büyük organizasyonu şüphesiz ilki 2008 yılında Fetih Şenlikleri adı altında ve yedincisi de 65 il ve 24 farklı ülkeden 3300'den fazla katılımcıyla gerçekleştirilen Uluslararası Fetih ve Gençlik Buluşması. Bitmeyen Fetih İstanbul sloganıyla gerçekleşen bu büyük buluşmada fetih ruhuyla Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştaki gençlerin kaynaşması en büyük hedef.
Buluşma, şiir dinletisi, tasavvuf musikisi, halk müziği ve mehteran konseri, kum sanatı, ebru sanatı gösterilerinin yanı sıra pek çok kültürel, sanatsal ve sosyal etkinliği içinde barındıran bir festival niteliğinde.
Diyorlar ki gençler anlamaz. Bu kadar arif genç. Yani. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Kişisel gelişim programları ise ÖYP ve yurtdışı eğitim seminerleri, medya, sanat ve estetik, okuryazarlık, İslami ilimler ve tıp gibi pek çok kampı bünyesinde barındıran tematik gençlik gelişim kamplarına ek olarak her hafta düzenli bir periyotta gerçekleştirilen kitap mütalalarıyla sağlanmakta. Sosyal sorumluluk projeleri alanında ise geleneksel hale gelen huzurevi ziyaretleri, Kızılay'a kan bağışı gibi aktivitelerin yanında ihtiyaç duyulan alanlarla ilgili Ar-Ge çalışmaları neticesinde yeni projeler gerçekleştirilmekte. Somali Yetimhanesi'ne bir tuğlada sen koy, bir mama bin umutla Köprüler Köprüsü projesi bunlardan sadece birkaçı. Üye dernek ve diğer sivil toplum kuruluşlarının yanında Mostar Gençliğin çeşitli alanlarda gerçekleştirdiği çalışmaların tamamına yakınını paydaşlıklarıyla bünyesinde barındıran üniversite öğrenci kulüpleri ve toplulukları ise kampüslerin nabzında Mostar Gençliğin atmasını sağlıyor. Faaliyetlerini mostargençlik.com adlı internet adresinden duyuran ve interaktif bir iletişim ağına sahip Mostar Gençlik yapılanması, 2012 yılından bu yana tarihin gücü ve gençlerin enerjisiyle Mostar Gençlik Federasyonu çatısı altında emin adımlarla hedefine yürümeye devam ediyor.